Başımıza ne geldiyse senin yüzünden geldi. Gel.
Ananı atla kaçırayım amına koyayım, böyle pelerin giyeyim Tarkan gibi.
Seni ikiz kardeşin Halil'le çok karıştırıyorlar mı?
Ben zaten Halil.
Baba şimdi seninle bir oyun oynayacağız. Bu suya ben ne söylersem aynısını tekrar edeceğim. Tamam mı?
Tamam.
A D
D.
Zanga banga pondulamanda.
Sakin ol.
Baba!
Babanın amına koy.
Çamaşırlarınızı neyle yıkıyorsunuz?
Koslayla.
Aa! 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 Yarra!
Sena, Türedi, Sevinç Hanım.
Anal.
Vardır Pınar Hanım.
Fena.
Cahide Hanım.
Anan.
Selena, Selena, Selena. Selam kızlar.
Elimizi sıkamayanlar yüzümüzü sıkacakmış. Arkadaşlarla biz bunları çok güldük.
Türkiye'ye giriş yapan araçların dezenfekte edildiğini de yeni şekilde.
Ich, me, son.
Kes lan!
What's wrong with your sandwich?
Buradan sağa dönünüz. Pardon, sola dönünüz.
Ya karar ver lan, sağ mı sol mu?
Bağırma bana, sikmeyin ben.
Çilekli lollipop, limonlu lollipop, karpuzlu lollipop yersin aşkım. Ama sen en çok çilekli lollipop, çilekli lollipop yersin aşkım. Giyersin deri mont, kulüplerde kop kop, çilekli lollipop yersin aşkım. Üst komşunun kızı.